Je me trouve en fait au 104 rue de Méricourt.
İlk patlama yerel saatle 21.15'te yapıldı. Fransa ile Almanya arasında yapılan hazırlık maçının oynandığı stat yakınlarında oldu. Ardından stat civarında iki patlama daha oldu.
Et donc c'était la panique absolue, tout le monde.
Maça gelen taraftarlar statta tutuldu.
Il y a eu un mouvement de panique et les gens sont rentrés en
Stat girişinde gerçekleşen patlamada 3 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Paris'in 10 ve 11. bölgelerine ise silahlı saldırılar gerçekleştirildi.
Retranchés dans un restaurant sous les rideaux.
Ve Bataclan konser salonunda rehine krizi sonrası yapıldı saldırı. En çok kayıp burada verildi. Salondaki 100 kişi hayatını kaybetti. Kara bilançoya gelince toplamda 123 kişi hayatını kaybetti. 99'u ağır, 250 yaralı var. Saldırganlardan 8'i öldürüldü. Fransa tüm sınır kapılarını kapattı ve tüm Fransa'da olağanüstü hal ilan edildi. Zorunlu haller haricinde vatandaşların sokağa çıkmaması istendi.
Bataclan et puis plus rien pendant 10 minutes, si ce n'est évidemment.
Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, Paris saldırılarının sorumlusunun terör örgütü IŞİD olduğunu açıkladı. Paris saldırılarının plan ve organizasyonunun ülke dışında yapıldığını söyleyen Hollande, eyleme Fransa içinden yardım edildiğini belirtti. Ayrıca Fransa'da katliam nedeniyle 3 günlük ulusal yas ilan edildiğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı saldırıları savaş nedeni olarak tanımladı.
Bu elim hadise terörizm konusunda uzun süredir dile getirdiğimiz hassasiyetlerin ne kadar isabetli olduğunu acı bir şekilde göstermiştir. Artık terörizmle mücadele konusunda sözün bittiği yerde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Ve artık bunun ön plana çıkması gereken bir dönemde olduğunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Terörizm konusunda ilkeli tavrımızı bundan sonra da aynı şekilde devam ettireceğiz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ise Japonya Başbakanı'nın katıldığı Türkiye-Japonya İş Forumu'nun açılışında konuştu. Önce Paris'teki terör saldırılarında yaşamını yitirenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Ardından saldırıya ilişkin mesajlar verdi.
G20 zirvesi öncesinde gerçekleşen bu terör saldırıları uluslararası dayanışmamıza Ne kadar çok ihtiyaç hissettiğimizi bir kez daha ortaya koymuş bulunmaktadır.
Fransa'nın İstanbul Başkonsolosluğu'nda bayraklar yarıya indirildi. Diğer ülkelerin liderleri de ardı ardına mesajlarını paylaştı. En dikkat çekense Suriye lideri Beşar Esad'ın sözleri oldu. Çünkü Esad'ın sözleri hem kınama hem de Fransa'ya eleştiri niteliğindeydi. Esad saldırılarla ilgili devlet televizyonuna yaptığı açıklamada Fransa, Suriye'nin 5 yıldır yaşadığı terörü yaşadı dedi.
À l'intérieur, c'est l'instinct de survie voilà, qui a
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ise bu teröristleri adalet önüne çıkarmak ve halklarımızın yakasını bırakmayan her türlü terör şebekesinin peşine düşmek için Fransız halkı ve dünya genelindeki uluslarla birlikte çalışma yolunda gereken her şeyi yapacağız açıklamasında bulundu.
Universal values that we share.
Almanya Başbakanı Angela Merkel ise yaşanan saldırıların ardından şoktayız ifadesini kullandı. Bakanlar Kurulu'nu acil toplantıya çağırdı. İngiltere Başbakanı David Cameron Twitter hesabından yardım için elimizden geleni yapacağız mesajını paylaşırken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Fransa Cumhurbaşkanı Hollande ve Fransa halkının yanında olduğunu belirtti. NATO'dan yapılan açıklamada terörizm demokrasiyi asla mağlup edemeyecek denildi. Çin, Mısır, Kuveyt, Fas, Norveç, Vatikan, Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis ve Suudi Arabistan'dan da saldırılara tepki geldi. Kocaeli'nin Gölcük ilçesindeki bir banka şubesine soygun amacıyla gelen ve bankadaki güvenlik görevlisinin tabancasını alan soyguncu zemin katta bulunduğu sırada birinci katta bulunan bazı banka çalışanları ve müşteriler aşağıya atlayarak kaçtı. Düşmenin etkisiyle vücutlarında kırıklar oluşan kişiler tedavi altına alınırken iki stajyer kız kendilerini bir odaya kilitleyerek korku içinde kurtarılmayı bekledi. Stajyerleri yakınları telefonla arayarak sakinleştirmeye çalıştı.
Sizden haberi yok onun. Tamam mı? O uğraşamaz size. Yukarılara çıkıp da uğraşamaz. Sen rahat ol. Şöyle şöyle var mı? Var mı şey? Tamam mı?
Aralarında müşterilerin de bulunduğu 12 kişiyi rehin alan soyguncu kasa ve bankamatikteki paraları boşalttırarak çuvala doldurdu. Olay yerine Özel Harekat ve Terörle Mücadele Şubesi ekipleri sevk edildi. Polis caddeyi ulaşıma kapatarak vatandaşları olay yerinden uzaklaştırdı. Bu arada soyguncu bazı rehineleri serbest bıraktı. Yaklaşık 6,5 saatlik ikna çabaları sonuç vermeyince gerçekleştirilen operasyonda soyguncu yaralı olarak ele geçirildi. Rehineler sağ olarak kurtarılırken yaralanan soyguncu tedavi altına alındı. 43 yaşındaki şüphelinin sabıka kaydının bulunduğu ve ailevi problemleri olduğu kaydedildi.
Konya'da bir aylık bebeğini emzirirken uyuyakalan Suriye uyruklu 19 yaşındaki kadın sabah uyandığında bebeğini hareketsiz yatarken buldu. Hemen hastaneye götürülen bebeğin öldüğü anlaşıldı. Annenin uyuduğu sırada bebeğinin üzerine yatıp nefessiz bırakarak ölümüne neden olduğu ihtimali üzerinde duruluyor. Erzincan'ın Kemah ilçesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla 2010 yılından beri sürdürülen kazı çalışmalarında tarih aydınlatıldı. 1000 yıllık Türk mahallesi ortaya çıkarıldı.
Kemah Kalesi'nde 2 senedir yapmış olduğumuz mahalle veyahut da sivil mimari örneklerle ilgili kazılarda aynı benzer sokak dokusunu ve ev yapısını ortaya çıkardık. Kemah'taki yerleşim yerlerine benzer tarzda kalenin içerisinde de evlerin konuşlandığı ortaya çıkarılmış oldu.
Atatürk ve Gazi Üniversiteleri Sanat Tarihi ve Arkeoloji bölümlerinde lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin de katıldığı kazı çalışmalarında ilk önce Bey Camii ve hamamı bulundu.
Evliya Çelebi'nin eserinde, seyahatnamesinde bahsetmiş olduğu işte kale içerisinde yaklaşık 600 kadar ev var. Bu evlerin bir tanesinde bahçe var, diğerleri birbirine bitişik olarak inşa edilmiş şeklindeki tanımlamalarından da istifade ederek kazı çalışmalarına kalenin kuzeybatı kesiminde başladık.
Daha sonra sivil mimarinin ortaya çıkarıldığı köyün Mengücekliler dönemini işaret ettiği belirtildi. Bursa'nın İnegöl ilçesinde Serpil Şahbaz yönetimindeki hafif ticari araç, Arif Aydın yönetimindeki bir otomobille çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle takla atarak ters dönen hafif ticari araç içerisinde sıkışan biri çocuk 3 kişi, çevredeki vatandaşların yardımıyla araç içinden çıkarıldı. Yaralılar hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Diğer araçta bulunan Arif Aydın, eşi ve çocuğu kazada yara almazken olayın şokunu bir süre üstlerinden atamadılar.